Sizlerle birlikte Pkxd oynuyoruz arkadaşlar.
Sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Yanımda bakın ben de varım.
Bunlar da fikse girdik yanlış.
Ben de varım arkadaşlar. Ben de varım. Neden kişi girdi?
Yanlışlıkla girdim. Şöyle.
Akşamın güncelleme geldi. Tamam mısın? Tamam mısın derken şey. Peki. Şimdi oldu. Ben şimdi olması lazım yani. Arkadaş olalım. Tamam mı?
Hı hı.
Aman teyze. Nerede yürüdün sen öyle? Ne oldu?
Hı.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Akşam ben sana yanındayım burada.
Evet arkadaşlar. Gizem nasılsın? Nasılsın Gizem? Arkadaşlar Gizem bana küstü mü acaba? Gizem.
Ben onun bir dakika. Bir dakika. Hadi bugün ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şunu almaya çalışacağız arkadaşlar.
Bir dakika. Ne o çalışacağız?
Ben bunu uzun zamandır almak istiyorum ama alamıyorum. Allah arkadaşlar yanlış. Arkadaşlar pet yerinden biliyorsunuz ki böyle bir şey geldi. Bunu alacağım.
Ay babaanne bana şunu verir misin?
Evet arkadaşlar Gizem'in kendi hesabı da var.
Ama şu an ben şu an arkadaşlar bekleyin.
Gel gel bu tarafa gel.
<laughs> Gelmişim. Ne yapacağız bugün? Ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar bugün benim kanalımın birinci günü.
Bugün ne yapıyoruz?
Yani daha yeni video çektiğim için.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapıyoruz?
Şimdi Gizem. Şu tavuğu yakalayalım.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bildin mi?
Evet arkadaşlar bugün yeni gelen spoilerları, spoiler dedim yani.
Ne yapıyoruz?
Yeni gelen şeylere bakıyoruz. Bakalım neler gelmiş.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar bakın şurada bir şey var. Hemen onun üstüne girelim.
Bugün ne yapıyoruz?
Söyledim ya Gizem.
<laughs> Ben orada kaldım. Ama ben kaldım.
Arkadaşlar.
<gasps> Oh.
Sen çok tatlı.
Arkadaşlar bir tane daha verdi ya.
Acaba ben oraya gireceğim. Bir dakika, bir dakika.
Evet arkadaşlar, Gizem'in hesabı var.
Gel bunu sen de balkonda sikelim gel.
Gizem gel buraya.
Nereye üstüme biniyorsun?
Arkadaşlar şuradaki ayıcık çok tatlış.
Ben.
Bak ne yapacağım şimdi gel.
Sen de tatlısın.
Küstüm.
Kusma.
Küstüm.
Ben bunu almak istiyorum ama arkadaşlar param yetmiyor.
Etmiyor derken gerçek farkında. Aa, ne bunda? Ben bunu istiyorum. Ben rengarenk oyun istiyorum.
Arkadaşlar prenses saatli süsü atla.
Dur. Video oyunda.
Evet, video oyunu diyeceğim.
Şunu da kabul et. Araba.
Arkadaşlar video oyunu dedim.
Sen bir şey diyor. Şu an Funda da video oyunu. Bir tane alacağım. Videolarına benziyor. Adeta göre.
Bugün kendim için bir video çekiyoruz.
Herkes buna uydurmuş diyor.
Neyse arkadaşlar çıkalım şimdi. Ha, bugün takas yapıyoruz arkadaşlar ya, yanlışlıkla.
Aa, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Takas.
Ben yokum. Bu beni vermeyeceksin. Neden beni veriyorsunuz? Beni sevmiyor musunuz?
Evet arkadaşlar hemen takas oyunu ışınlanıyoruz.
Oo, ay, ah.
Oha, bu Sticks mi?
Güneş.
Seni vereyim, bunu alayım mı?
Hayır.
Bence olur. Bu Sticks olacaksın.
Video oyunu, video oyunu, video o.
Neydi? Buz.
Bu sikse. Bu sikse video oyunu. O bak. Karan şeker verdi biz video oyunu deyince değil mi?
Hı hı.
Ah, kabul et. Video oyunu, video oyunu.
Ya. Farklı bir sayfada sistem, tamam.
Ama ben
Bunu verebilirim.
ne yapıyorum? Video oyunu da. Video oyunu, video oyunu. Video oyunu. Video oyunu.
Ben kabul ettim. Bakalım bu kabul edecek.
Onda mumlu kedi var.
Varmış. Of.
Ekmek kedisi ama yok. Ekmek kedi.
Ne vereceğim?
Panter bitirdim.
Z Panter.
Video oyunu diyelim tekrardan. Hayır teşekkür ederim. Benim kanalım çünkü video.
Bunu verirsem verir burada.
Evet çünkü bu çok güzel.
Ha dur, bir kart seç diyeceğim arkadaşlar.
Hepsini koy.
Cık cık.
İnşallah en güzelini seçmez ha. Ben neden koy?
Dur.
Teyzem uf olur elin, uf olur. Yapma.
Herhangi bir kart seç.
Ama cız.
Heh.
Herhangi bir kart.
Bir kart seç. İki ay teknoloji dersen.
Dur bunu çıkar. Ya. Tamam vereceğim.
Ha, köpek de Funda lütfen. Funda köpek gideni vereceksin.
Yok diye bir şey, güzel bir şey yok.
Cık cık cık.
Ya tamam ya.
Ya. Hava atıyor. Bak benim ne var. Ayşe ben Funda'nın yanına ışınlanacağım yeter. Geliyorum Ayşe Funda'nın yanına, oyuna girdim şu an. Değil mi?
Tamam ya, kedi istemiyorsun. Bunu mu istiyorsun?
Bak. Bak dur.
Hoppa.
Dur bunu istiyorum.
Cık cık cık.
Kabul etti.
Anam. Ne varmış oğlum masanın üstünde? Ne var?
Tamam.
Daha fazla baloncuk. Tamam. O zaman bunu veririm.
Bir şey yokmuş teyze.
Seni veririm. Çünkü sen olacaksın.
Çekil bakayım.
Arkadaşlar.
Ama gel şundan toprak gel. Bak ne yapayım dur. Cık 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 cık.
Ben Funda'nın yanına ışınlanacağım.
Ama ikimiz nasıl sığacağız buraya?
Akşam bana bak oldu.
Gidiyorum.
0. seviye. Hayranım.
Gel çıkalım hadi.
Buraya kendini
Gidiyorum.
Hayranım. Evet.
Hayranını bulduk arkadaşlar.
Hayran.
Ne vereceğiz ki ona?
Dur köpek versen bana.
Kötü bir şeyimiz yok ki. Sen.
Sen Funda. Sen Funda. Video oyunu mu diyecek? Vuu, sen vuu.
Yavaş yavaş. Yavaş vurma.
Buz tilkisi.
Çıkı çıkı. Gel orada bir şeyler.
Var. Var mı?
Sen ne
Gel yanıma. Gel. Koş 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 koş.
Kötü bir şey mi dur? Şuna bak.
Bak hiç yok.
Kötü bir şeyim yok mu?
Kötü bir şey vermedi.
Anam. Anam. Ne yaptın burada?
Kanalıma abone ol.
Kanalı yok ki.
Var.
Hırs diyorum ben.
Evet ya. Hayrandık arkadaş ol.
Hayır hayır.
Güzel.
Hiçbir şeyim de yok ki. Köpeğimiz yok.
Maalesef çıkıyor.
Kanka bari şeyde. Arkadaş ekle.
Evet arkadaşlar.
Ben
Çık çık çık. Ayağın kaydı.
bunu
Hı.
Arkadaşlar ben bunu da adı ne? Funda Pkxd mi? Peki.
Arkadaşlar buradan çıkıp bir daha gireceğim. Çünkü video oyunu çekiyoruz, hiç kimse inanmıyor neredeyse. Abi çekiyoruz. Yani çekiyoruz arkadaşlar. Yalan söylesek gerek herhalde. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz. Şöyle kendimi de göstereyim. Merhaba arkadaşlar.
De. Gerçek yüzünü gösterme zamanı.
Hayır gerçek senin göstermen yasak. Bizimkini gösteremeyiz arkadaşlar.
Bir, kaç bin abone gelirse?
Yani bayağı 10.000 abone gelirse eğer Gizem'in gerçek yüzünü göstereceğim.
Gel. Yanıma gel. Gel yanıma.
Ya hayır gösterme.
Tamam.
Belki gösterirsen çok kötü olur.
Biliyorum girme.
Bu ne?
Evet.
Gel yanıma gel. Gel yanıma.
<gasps> Şimşek kokusu. Arkadaşlar birazcık kalitesi kötü oldu. Bir dakika dondu. Hı, tamam geri geldim. Thank you. Hadi rock it. Come on, come on, rock your body, rock your body.
Hemen bari bari come on. Rakip falan. Bugün kanalım için bir reel çekiyoruz.
Çık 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 çık.
Video oyunu.
Çık çık çık.
Bak inanmadı.
Arkadaşlar çıkıyorum ben buradan. Ha, burası neden bu kadar kirli? Okyanus
Bir akşam bizim petlerimize bakın bir de onun.
Arkadaşlar.
Yok, Gizem gösterme yüzünü.
Yok.
Ne oldu?
Ya Gizem.
Ay gelmişim Funda biliyorum. Kanka. Ay kanka. Al sana içecek kanka.
Arkadaşlar biz benim aynısı ya git.
Aa.
Uyku ayıcı.
Sen aynısı olmuş. Bir seni taklit ediyor.
Arkadaşlar yüzümü kapatıyorum.
Ay artık ben de görebilirim. Kanalına abone oldum. Kanalıma. Video oyunu. Kanka burada şey yapınca direkt açılıyor şey.
Cıgı cıgı.
Hesap. Arkamızda. Arkanda. Şuradan şöyle geçiyor.
Gel Murat Efe.
Bu nedir? Gizem sessiz ol. Sessiz ol.
Bırakın Murat Efe. Gel. Gel yanıma.
Bunda arkanda çok tatlı duruyor.
Hayır. Oğlum. Arkadaşlar ya neden hiç kimse bir şey vermiyor? Arkadaşlar takas ettirmiyorlar. Takas işte atmıyorlar bile.
C E. Gel yanıma. Gel buraya. Gel.
Boo.
Gel. Bak ne istiyorsun sen gel.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
İşte ben de gidiyorum. Sadece benim karakterimi göreceksin.
Gel buraya.
Yüzümü değil yani. Değil mi Funda?
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Ha, ben.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.